Sevgili Edirneli hemşehrilerim, son günlerde Edirne'nin muhtelif mahallelerinde yaşanan bir su sıkıntımız var. Gerek muhtarlarımızla, gerek mahalle sakinlerimizle, hemşehrilerimizle sorunla ilgili görüşüyoruz. Ama aynı zamanda da tüm ekiplerimiz, su kanal ekibimiz, fen işlerimizle beraber yirmi dört saat esasına bağlı olarak çalışmalarını devam ettiriyorlar. Evet, bu konuyla ilgili aslında birçok teknik açıklama yapabiliriz ama ben bu teknik açıklamayı yapmak istemiyorum. Bu sorun Edirne'nin büyük bir sorunu. Bir ölçekte kuraklıkla alakalı. İki barajda da su doluluk oranlarımız da düşük vaziyette ve ne yazık ki yağış alamıyoruz. Diğer taraftan da geçmişten süregelen altyapı ile ilgili sorunlu bir süreç yaşadık. Ama Edirne Belediyesi olarak bizler mazeret değil çözüm üretmeye çalışıyoruz ve bunun için de elimizden gelen tüm gayreti sarf ediyoruz. Şehirdeki su sorunu çözebilmek için ekip arkadaşlarımızla beraber şehrin farklı noktalarında çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Bir taraftan su kuyularımızı açıyoruz, bir taraftan yeni bağlantı noktalarıyla yeni borular döşüyoruz. Ve dediğim gibi bu saat itibariyle çalışmalar devam ediyor. Yarın sabah itibariyle de su sorunu olan, su kesintisi olan mahallelerimize düzenli bir şekilde su vermeye devam edeceğiz. Bu anlık çözümlerimizin yanı sıra da ilerleyen zamanlarda bu sorunu yaşamamak için de ekiplerimizle beraber çalışmaya devam ediyoruz. Ben her zaman şunu söylüyorum. Su meselesi kesinlikle siyasete malzeme edilemeyecek kadar önemli bir konu. Burada bugüne kadar yapmış olduğumuz şey kurumlarla işbirliği yaparak bu sorunu çözmek. Evet, devlet su işleri ile ilgili yürüyen bir süreç var. Devlet su işlerinde hızlı bir şekilde Süloğlu hattının yenilemesini bekliyoruz. Bununla ilgili temaslarımızı, ısrarlı temaslarımızı da devam ettiriyoruz. Ettirmeye de devam edeceğiz. Kayalı'da uzun vadede yapılacak olanlar var. İnşallah bunların da en kısa zamanda yatırım planlarına alınmasını istiyoruz. Ama aynı zamanda tekrar ve özellikle şunu ifade etmek istiyorum. Biz hiçbir mazeretin arkasına sığınmıyoruz. Geçmişte yapılamayanlar ya da her neyse yapılmama sebepleri, bunları artık bir kenara bıraktık. Biz bu şehrin su sorununu, biz bu şehrin altyapı sorununu en kısa süre içerisinde çözeceğiz. Bununla ilgili de son derece kararlıyız ve gece gündüz demeden de sahada çalışmaya devam edeceğiz. Sosyal medya hesaplarımızdan da anlık olarak bildirimde bulunuyoruz. Çünkü biz susan değil, cevap veren ve konuşan bir belediyeyiz. Bu hizmet sorumluluğunun farkındayız. Benim Edirneli hemşehrilerimin su alamadığı, su sıkıntısı yaşadığı her an benim için de gerçekten ciddi bir mesele var, ciddi bir sorun var. İnanın ben de rahat değilim, bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Ama dediğim gibi gece gündüz demeden de çalışmaya, mücadele etmeye devam ediyoruz. Ben tüm Edirneli hemşehrilerime anlayışları ve sabırları için çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu kronik sorunu da diğer sorunları çözdüğümüz gibi en kısa zamanda çözeceğiz. Çok teşekkür ediyorum.